İyi günler sevgili izleyicilerimiz. Bugün Afyon Erenler'deyiz. Yanımızda Sabri Bişer Beyefendi bulunmakta. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Öncelikle bizleri burada ağırlamış olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sektörle alakalı çalışmalarınıza kalem kalem değinmeden önce sizleri çok kısa tanımak isteriz.
İsmim Sabri, yirmi yedi yaşındayım. Afyon, Bolvadinliyim aslen, buralıyım.
Hı hı.
Lisans mezunuyum, turizm mezunuyum.
Peki sektörle tanışmanız ne zaman ve nasıl oldu?
Sektörle biz bir yıl önce tanıştık. Yani araştırdık biraz. Daha sonra böyle bir iş kolu olduğunu düşündük. Afyonlu olduğumuz için de, Afyon'u sevdiğimiz için de bu şekilde Afyon'a böyle bir işletme açmayı hedefledik ve açtık da.
Çok harika. Peki vermiş olduğunuz hizmetleriniz nelerdir?
Şimdi biz diğer oyun salonlarından biraz farklıyız.
Hı hı.
Nasıl farklıyız? Bir e-spor merkeziyiz aynı zamanda. Hani burada e-sporcularımız gelip antrenmanlarını yapabiliyorlar. Ee, daha sonrasında profesyonel e-spor yarışmalarına katılıp F bir pilotluğuna kadar yükselebiliyorlar. Bu şekilde.
Çok harika. Güçlü ve alanında uzman bir işiniz var aslında. Takdir edersiniz ki sektörde yalnız değilsiniz. Sizi diğerlerinden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Diğer ayıran özellikler kullandığımız ekipmanlarımız olsun. Hani dünyada kendini ispatlamış ekipmanları kullanıyoruz. Bu insanlara yay-, yarış keyfi, sürüş keyfini yaşatmak için elimizden gelen en iyisini yapıyoruz. Dediğim gibi diğer ayıran özelliklerden bir tanesi de e-spor merkezi olmamız.
Çok harika. Peki, peki müşterilerinizden nasıl geri dönüşler almaktasınız?
Müşterilerimizden, e, şöyle, aileler geliyor buraya çocuklarıyla bazen, yarışıyorlar. Sosyal bir aktivite oluyor onlar için de. Hani onlar için elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Güvenli bir ve keyifli bir ortam hazırlamayı hedefliyoruz her zaman için.
Firma olarak gelecek hedefleriniz nelerdir?
Firma olarak gelecek hedeflerimiz, her ile bir Simre istiyoruz öncelikle. Allah izin verirse tabii bu yolda ileri gitmeyi düşünüyoruz.
Bizler de bu anlamda yolunuzun açık olmasını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Peki firma olarak neredeyiz? Yani size ulaşmak isteyen insanlar nasıl ulaşım sağlarlar?
Biz firma olarak Afyonkarahisar'ın Erenler ilçesinde Çekirdek Kafe karşısındayız. Buradan bize rahat bir şekilde ulaşabilirler.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize şöyle bir şey söylemek istiyorum. Önemli olan araç değil bilek. Herkesi Simrace'e bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun, teşekkürler, biz teşekkür ederiz.